Bebek Billy uyku süresini kaçırdı ve gerçekten huysuz. Bakım odasından kaçtı ve diğer tüm bebekleri ortadan kaldırmak için avlanıyor. Çok geç olmadan bebek Billy'yi durdur. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bir kere de normal bir insan evladı gelse yemin ediyorum şaşıracağım. Hard modda gireceğim bir de sanki yetmiyormuş gibi. Porsuk bir şampuan olarak artık sınırları zorlamaya karar verdim ben. <laughs> Bu muymuş? Benim tabletimi çalmış. Allah'ım yarabbim ya. Çaldım diyor. Gel diyor beni yakala diyor istiyorsan diyor. Arkadaşlar ya benim bu çoluk çocukla çektiğim nedir arkadaşlar ya. Bu bebek Billy'nin haddini bildirmemiz lazım. Ayrıca arkadaşlar bu bir insan evladı değil. Bence bir canavarın evladı. Şeytanın oğlu da olabilir. Bilmiyorum kimin evladı ama benim olmadığı kesin. Size hiç bana da benzemiyor zaten. Yanımdaki bana daha çok veriyor. Televizyon 4442 diye kanal adı mı olur kardeşim? Bu adı bir değiştir ya. Arkadaşlar şimdi muhteşem bir şekilde ilerleyebilmemiz için bu bebişi, canavarı, şeytanı kaçırmamız için, daha doğrusu ondan kurtulmamız için sizin like'ınıza ihtiyacım var. Lütfen bu videoyu like'larsanız çok hoşuma gidebilir. Teşekkür ederim. Bir de abone olsanız var ya, oh şu lollipop'tan daha tatlı olabilir. Teşekkür ederim efendim. Şimdi şuradan, aha bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, ufak bir teknikal problem oldu. Siz ne oğlum? Sizin yapacağınız işin ta kapatma düğmesi yok. Bir dakika, çok sinirlendim şu anda. Tamam arkadaşlar ufak bir teknikal problem oldu. Hemen devam ediyoruz. Çılgınlar gibi ilerleyelim. Oo, oğlum zor modda girdiğimizi bir an unutmuştum. Ama sıkıntı yok arkadaşlar, hallederiz ya. Biz hangi şeyi halledemedik ki şimdiye kadar? Halledemediğimiz bir şey var mı ki? <laughs> Allah çok kötü oldu. Arkadaşlar bunlar var ya, karelerin üstünden var ya, atlaması zor değil o kadar ama şu mayınlar olayı çok bozuyor arkadaşlar. Mayınlara basmayacağım diye şekilden şekile giriyoruz. Gerçekten bizi biraz zorluyor ama sıkıntı yok. Çözeceğiz inşallah. Evet geçtik galiba. Oğlum aynı parkurdan bir tane daha geldi ama bu sefer burada Oo bir dakika. Çok hızlı geldi. Arkadaşlar bunlar ne kutusu? Bunlar sanki bana boyama kutusu gibi geldi. Yo boyama değil lan, şeydi lan, neydi o? Hamur hamur. Allah gidiyordum az daha. Bir dakika, çok dikkatli olmam lazım. Checkpoint. Şimdi her şey tamam gibi. Buradan ben yavaş yavaş ilerlersem bir sıkıntı olur mu? Bu şekilde ilerlersem ben bir sıkıntı göremiyorum şu anda. Yavaş yavaş gidiyoruz ama düşebilir miyim bilmiyorum. Başıma her türlü felaket gelebilir. Kaybolan kalemler var burada. Oğlum biz bunlar eksikti. Allah'a geçtik galiba. Geçtik mi lan? Geçtik. Çok güzel oldu. Burada bir tane cıvcıv var ama o boyama kutuları. Ha çocukken benim de vardı bundan bir tane. Çok güzeldi. Bir tane resim yapmıştım kuş. O kuş hala duruyor. Buradan geçsek. Aa yukarıdan bir şeyler inip çıkıyor. Bunlar ne la? Pastel kalem. Boya kalemleri mi? Yağlı boya mı? Bir dakika bana ne oldu? Bana ne oldu? Bir dakika ben göremedim. Bana bir şey oldu orada. Benim bir tarafıma bir şey battı orada. Bir dakika şuradan gitsek. Oğlum var Allah'a emanet gidiyoruz. Yemin ederim Allah'a emanet gidiyoruz. Hiç neyin ne olduğunu da göremiyorum ben. Mayın mı çarptı? Başka bir şey mi çarptı? Allah'ım yarabbim. <laughs> Çok korktum bir anda.
Oh be. Ah çok çok heyecanlıydı. Arkadaşlar bu kutulardan birine girdik ama inşallah checkpoint vardır derken çünkü checkpoint'i gördük. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Halledeceğiz. Arkadaşlar şimdi A'lı B'li C'li bu kutulardan droplayacağız. Dur dur, heyecan yok, heyecan yok, halledeceğiz. Arkadaşlar bu şeytan çocuktan da kaçacağız. Bunu mu yakalayacağız? Kaçacağız mı bilmiyorum ama zaten kaçmamız gerekiyor zaten. Bu insan evladı olmadığı için, bir şeytan evladı olduğu için hiçbir şekilde duracak yerimiz yok. O yüzden cayırttak kaçacağız biz. Buradan kutuları koyduk. Bu sefer iki kutu yeter diye düşünüyorum ama orada bir tane velet gördüm. Canavar mı lan o? Vallahi burada. Vallahi tipe bakar mısınız ya? Hey. Beni yakalama. Arkadaşlar ben bunu niye yakalayayım ki ya? Asıl o beni yakalayacak gibi duruyor. Oğlum geliyor lan. Vallahi geliyor. Aman ya Rabbi. Oğlum bir dakika lan. Sözde ben onu kovalıydım. Şimdi o beni kovalıyor. Arkadaşlar kaykayımla beraber kaçabilir miyim? Oğlum ne yapacağız ki biz? <gasps> Ah düğme. Düğme düğme düğme. Başka düğme var mı? Yok gibi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum var ya bir çocuk canavar tarafından kovalanmadığımız kaldıydı. O da oldu Allah'a şükür. Onu da görmedik demeyiz yani. Buralarda zaten biraz sonra nalları dikeceğimiz için. Aa işte diktik. Hissettim ya. İnsan aptala malum olurmuş derler ya. Ondan mı oldu? Genç ben aptal sayılmam ama o için. Neyse benim de içime doğdu demek ki. Şimdi şuradan ilerlesek. Son bir adım mayın kaldı. Oradan bir sıkıntı olmadı. Şimdi oğlum burası rengarenk ama yere düşsem ölür müyüm? Aa balonlara bak ne güzel hop bidik hop bidik zıplatıyor lan. Bıcık bıcık <laughs> bıcık. Vallahi çok hoşuma gitti. Bu güzelmiş. Ama şöyle bir problem var ki ben burada nereden çıkacağım? Aha. Vallahi bu çok güzel lan. Arkadaşlar bu çok güzel. Ama ben galiba öldüm galiba. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Anam gidiyordum. Oğlum var ya çok son anda yetiştim lan. Arkadaşlar son anda yetiştim derken burada pembiş testereler var. Pembiş testerelere çok dikkatli olmak lazım. Geçsene hemşerim, bekliyoruz işte. Allahu Ekber, Allahu Ekber, geçtim. Oh be oh çok şükür. Şimdi arkadaşlar makasın üstüne tırmanacağız. Burada bir insan evladı var benim gibi. Bu ne alakalı burada? Bu sen ne yapıyorsun burada genç adam? Arkadaşlar ilerliyorum. Hiçbir şekilde fantaziye gerek yok. Fantazi porsuk. Burada mayınlar koymuşlar. Bu ne alaka? Oğlum bu ne lan böyle? Bebek mi lan bu? Ne biçim bebek oğlum bu? 500 metre boyunda, 200 metre, 200 kilogram, ne 200 ton ağırlığında, yine 200 kilogramı. En az 200 tondur o. Kocaman kafası var maşallah. Vallahi billahi arkadaşlar, ağır yaşamlar diye belgesele katılsa kazanır yani bu bebek. Şimdi buradan gitsek. Aha. Aha. O ne lan? Emzik var. Emzik aldım. <laughs> Emzik. Emziği ne yapacağız ki? Bebek emziği. Ona mı vereceğiz acaba? Oğlum ona vermesek de olur ya. Ona biz şeytan mızrağı verelim. Anca uyumlu olur bence. Aha. Skip skip deyip duruyor. Skip'e gerek yok arkadaşım. Ben ilerliyorum işte. Ben görebiliyorum. O kadar yeteneksiz değilim bence. Arkadaşlar bunlar bize yeteneksiz demek istiyor arkadaşlar. Bizim yeteneklerimizi görmeleri adına şöyle bir videoyu like'lasak, şöyle bir abone olsanız. Hı?
Ben ona göre bir daha bir motive oynasam teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık. Ben hissediyorum sizin abone olduğunuzu, takip ettiğinizi, beğendiğinizi. Teşekkür ederim. Ona göre hissediyorum. Bak şimdi hissetmeye başlıyorum. O yüzden yandım az önce. Şimdi hissetmeye başlıyorum. Oh oh, bu ne lan böyle tepede bir şeyler inip çıkıyor. Bu ne oğlum böyle balığa benziyor. Balık değil herhalde ama hadi bakalım bir bekleyelim. Neyin nesi ki bu? Kurabiye mi la bu? Şimdi buradan insek, şuradan zıplasak. Yıldızlı burada bir tane mayına bastık. Arkadaşlar çok dikkatli olmak lazım. Mayına falan basmamak lazım. Bu kalemler var burada. Pastel kalemleri var. Allah'ım ya, bu kaçıncı yanlışım benim arkadaşlar ya. Bu olmadı. Şu an kendimi çok beceriksiz hissettim ben yine. Yani ben yeşilin üstüne çıkayım da. Allah, gidiyordum az da. Oğlum çok zormuş burası. Arkadaşlar çok zormuş burası. Vallahi çok zormuş. Bu pastel boya kalemleri çok sıkıntılı. Ama checkpoint aldık. Suyun içinde geçsem olur mu? <laughs> Bir akıllı sen misin porsuk? Hemen öldüm. Oğlum bu ne la böyle? Arkadaşlar aman yarabbi, çok zor yer yapmışlar. Oğlum ben buraya geçemem ki. Oğlum geçemem ki ben burayı. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaldık. Arkadaşlar yemin ediyorum kaldık. Burada kaldık. Buradan ben 10.000 yıl geçseydi geçemem bence. Bence geçemem. Bence Allah'a geçtik. Arkadaşlar geçtik ama buraya ne olacak? Buraya ne olacak? Buraya ne olacak? Buraya ne olacak? Allah'ım kaç tane koydunuz? Allah'ım kaç tane? Hayır. Hayır. Bir de geriden başlattılar beni. Allah'ım çok zordu zaten. Oğlum çok zordu zaten geçmesi. Vallahi çok zordu. Zaten çok zor geçiliydi. Oğlum çok zor geçiliyor zaten. Niye bu kadar? Bari ortaya koydun. 3 tane niye koydunuz? Vicdansızlar. Allah'ım çok zordu. Ama zaten zor. Bayağı zor arkadaşlar. Çok zor ya. Buraya anam anam anam. Arkadaşlar yemin ederim bütün konsantremi versem de geçemiyorum. Bütün konsantremi versem de geçemiyorum. Geçemiyor. Geçilmiyor oğlum işte, geçilmiyor. Hiç geçilecek gibi durmuyor. Oh, oh çok dikkatli olmam lazım. Çok dikkatli olur. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Allah'ım, Allah'ım sana, Allah'ım havuzun içine düştüm. Ağlayacağım, yemin ederim ağlayacağım. Ah. Oh, checkpoint'e ulaşmış mıyım? Allah'ım çok şükür. Az daha yemin ederim ağlayacaktım arkadaşlar. Yemin ederim ağlayacaktım. Vallahi kalbime iniydi az daha. Oh, çok şükür. Çok şükür. Ay vallahi billahi panik atak geçirdim bir anda. Bir daha beni oradan başlatacaklar diyordum. Koptu arkadaşlar. Yemin ederim o kadar zordu ki. Yani elim ayağım titredi. Ahtapot gibiydim yani. Ahtapot kadar başarılıydım bence. Ah ama gerçekten çok stresliydi. Balonun üstüne zıplarken aşağı düşer miyiz? Bence düşmeyiz ya. O kadar da kör değilim. Baksanıza görüyorum önümü. Yani belli olmaz geç ama nonik nonik diye diye zıpladım. Bence sıkıntı olmadı. Oh be. Oh aşağı. Aa, anam. Sen diyor iPad'in gidiyor, geri alamayacaksın diyor. Oğlum versene lan benim tabletimi, ben orada oyun oynayacaktım. Bir dakika. Buradan duşlar muşlar var. Allah oğlum bu çocuklardan benim çektiğim ne arkadaşlar. Kapıyı kapattı kaçtı, kapının arkasına kaçtı. Allah. Neredesin lan? Velet gel buraya. Neredesin? Şeytan. Arkadaşlar aşağı inmiş.
Arkadaşlar çoluk çocukla başım dertte. Yemin ederim var ya bu çocuk yüzünden başıma derde girecek. Buralarda bir yerlerde kaybolacağım ya. Bu kadar yaramaz çocuk mu olur ya? Hakikaten şeytanın çocuğu yani. Allah, şuradan geçsek. Oo oğlum var ya ne atmosferik ortam yapmışlar. Al sana atmosferik ortam. Atmosferik ortam yapmaları ne yapmışlar da. Benim buraya geçmem için ne gerekiyor bu kadar? Bu kadar mı? Kaykay alsam kaykayla beraber gideyim biraz arkadaşlar. Havam olsun ya. Şu yakışıklılığa bakar mısınız? Kaykayla gitmek daha güzel. Koşmaktan daha çok sardı beni şu anda. Ya altından böyle atsa kaykay, su kaykayına benziyor. Tekerlekleri yok zaten, sıkıntı yok. Bu zaten sörf kaykayı zaten bu. Sörf kaykayı mıydı o? Sörf tahtası mıydı? Sörf tahtası. Zaten deniz için. Burası da ıslak olduğuna göre sıkıntı yok bence. Kaptan porsuk bir şampuan geliyor. Köpürtün şampuanı. Arkadaşlar geçtik galiba. Süper. Şimdi bu toplar çok basit ilerliyor. Bu toplara yakalanmadan bence geçeriz gibi geliyor. Geçtik galiba. Buraya yakalanmayalım. Böyle her şey olabilir arkadaşlar. Rengarenk boyamışlar ne varsa. Çin dükkanları gibi. Çin'deki bakkallar gibi. Aha arkadaşlar. Aha arkadaşlar olay kızışıyor. Aha beni öleceksin öleceksin diye tehdit etmeye başladı arkadaşlar bu şeytanın oğlu. Şeytanın oğlu. Arkadaşlar tabletimi atıyorlar, oyuncak atıyorlar. Tableti geri almamız lazım. Ne tabletmiş kardeşim? Ne var o tabletin içerisinde? Sanki devlet sırları, şirket sırları mı var? Porsuk yani bir tabletler gidiyor. Bırak oynasın. Zaten oh, hakikaten tipe bakar mısınız arkadaşlar? He, ver tableti. Ha, dans ediyorum bir de. Çocuğu yendim diye dans ediyorum. Abi. Çocuk, çalıyor çocuğu yenip dans mı ediyorum porsuk ya? <laughs> Arkadaşlar bir Escape Obby oyununun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse videoyu likelamayı, havai fişekleri gördünüz herhalde tepede. Kanala abone olmayı unutmayın. Porsuk oyunda sizleri çok seviyor. Yavaş yavaş büyüyoruz, kanalımızı büyütüyoruz. O yüzden sağdan soldan çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Onları da likelarsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Don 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 don. Porsuk Başkan Pompil Pom diyerekten sizleri saygı ve sevgiyle uğurluyorum. Bay bay.